Eğer ki bu dükkana müşteriler geldiği zaman yer bulamayıp geri dönüyorlarsa bir şeyleri yavaş yavaş başardım demektir. İnsanlar e, şaşırıyor. Bu devirde iyi cesaret etmişsin cümlesini çok fazla duyuyorum. Bana bakarak ilham alan insanların olduğunu gördüm. Güzel bir duygu. Adım Merve, soyadım Aksu. yirmi sekiz yaşındayım. iki bin on dokuz yılında psikolojiden mezun oldum. Daha sonra memleketime döndüm. Mutfak benim için her zaman bir tutkuydu. Mutfakta bir şeyler yapmayı ben her zaman çok seviyordum. Küçük yaşımdan itibaren mutfakta kek yapmayı, poğaça yapmayı, pasta yapmayı, tatlı yapmayı çok seviyordum. Mutfak benim her zaman hayalimdi. Yaşadığım yerde Kayseri Üniversitesi aşçılık bölümünü açacaktı. Sınava girdim, şansımı denedim, kazandım. Kayseri Üniversitesi bana çok fazla şey kattı. Alanında, bölümünde hepsi çekirdekten gelme, mutfaktan gelme çok yetkin insanlardı. Derslerde bunu bize açık ve net şekilde yansıtabiliyorlardı. Aldığımız eğitim çok kaliteliydi. Mutfağımız çok düzenliydi. Her öğrenciye ait bir ocak, kesme tahtası, bir bıçak, bir tezgah vardı. Malzeme kullanma konusunda hiçbir zaman sorun yaşamadık. Okulumuz bu konuda da çok bonkör davrandı bize açıkçası. Üniversiteden okul birincisi olarak mezun oldum. iki bin yirmi iki yılında okuldan mezun olduktan sonra Antalya'ya otelleri çalışmaya gittim. İki yaz boyunca sezonluk olarak Antalya'da otellerde çalıştım. Sonrasında yaşadığım yere döndüğümde Yahyalı ilçesinde Avrupa Birliği projesinde butik çikolata ve pasta yapımı kurslarında eğitmenlik yaptım. Her zaman kendime ait bir yer olmasını çok fazla istiyordum. Açıkçası cesaretim yoktu ama okulda aldığım eğitimle bunu daha da desteklemiş oldum. Bu konuda da hocalarım bana çok fazla destek oldular, yol gösterici oldular. Okulumun ve e, hocalarımın desteklemesiyle girişimci olma kararını aldım ve bir kadın girişimci olarak Bitter Patisserie'yi açmış bulunmaktayım. Bitter Patisserie'yi ilk açtığımız zaman kaygılarım vardı, endişelerim vardı. Acaba yapabilecek miyim? Müşteri gelecek mi? Yaptığım tatlar beğenilecek mi? Buna dair çok fazla düşüncelerim vardı. Olumlu geri dönüşler almaya başladım. Bir gelen müşterim tekrardan gelmeye başladı. Aldığım yorumlar olumlu yöndeydi. Yeni bir işletme olmama rağmen iyi bir adım attığımı düşünüyorum. İnsanların aklında hadi Bitter'e gidelim fikrini oluşturduğumu düşünüyorum. Bunun özü de aldığın eğitim, kaliteli malzeme kullanmak, bunlar çok önemliymiş. Bunu birebir deneyimleyerek anlamış oldum. Eğer ki bu dükkana müşteriler geldiği zaman yer bulamayıp geri dönüyorlarsa bir şeyleri yavaş yavaş başardım demektir.
Genç bir kadın girişimci olarak insanlar şaşırıyor şu şekilde. Bu devirde iyi cesaret etmişsin cümlesini çok fazla duyuyorum. Ama geri dönüşler olumlu yönde. Bana bakarak ilham alan insanların olduğunu gördüm. Bir keresinde bir müşterim bana ilham oldunuz demişti ve bu beni çok mutlu etmişti. Güzel bir duygu. Bu sektöre girmek isteyen girişimci arkadaşlara tavsiyem, yetkinliğin çok önemli olduğunu düşünüyorum. İyi bir eğitimin alınması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda da Kayseri Üniversitesi bana çok şey kattı. Eminim sizlere de çok şey katacaktır. Kayseri Üniversitesi'nde almış oldukları uygulamalı eğitimle kendilerini daha da iyi yerlere getireceklerini düşünüyorum. Korkmayın. Bu bir risk ve bu riski almaya değer. Evet, çok zorlanacaksınız belki ama elbet bir gün başaracaksınız. Siz de bir gün birilerine ilham olacaksınız.